Evet arkadaşlar, Bursa'da İnegöl ilçesinde yer alan Oylat Mağarası'na geldik. Çok değişik bir yer. İlk defa geliyoruz biz de arkadaşımla. Şöyle gördüğünüz gibi dağ yapısı hakikaten müthiş. Çok etkiledi bizi. Size de göstereyim kaya oluşumunu. Zaten durduğunuz yer otopark, böyle doğal bir yer. Ördekler var. Kaz mı ördek mi bunlar Burçet?
Bunlar kaz.
Kaz. Kazlar var, inekler var. Hani doğal bir yer arıyorsanız zaten Türkiye'nin birçok yerinden de gelen varmış buraya. Astım hastaları özellikle geliyormuş. Mağaranın içerisinde onları anlatacağım size. Hakikaten müthiş bir yere benziyor. Birazdan biz de mağaraya gireceğiz. Orada çekimler yapacağız. Bakalım nasıl bir yer. Bursa'nın değişik yerlerinde her zaman çekimlerimize devam edeceğiz. Let's go bro. Hadi bakalım seni de çekeyim şöyle.
Çekimlere devam.
Yalnız bu kazlar tatlıymış. Şişte güzel olur bunların <laughs> çevirmesi. Gidelim bakalım ya. Bu arada Ekim'deyiz. 3 Ekim 2020'deyiz.
Evet, kazlar bizden biraz rahatsız oldu. Ses çıkartmaya başladılar.
Aynen. Oğlum bu kazlar tehlikeli oluyor bak. Üzerimize atlamasın. Sanki sinirlenmiş de bağırıyor gibime geliyor.
Sinirleniyorlar.
Neyse. <laughs> Tamam, oradan koşsa da yetişemez. Yalnız şu görüntü müthişmiş ha. Burası tuvalet mi acaba ya? Şu manzarayı çekelim Burçet.
Çekelim, çok güzel. Şuradaki oluşumlar, buradaki taşlar, küçük mağaralar var gibi.
Şu aradan güzel bir drone çekimi yapılır yalnız.
Evet.
Tam vadide. Şurada hatta uçta bir tane ağaç gördüm. Tam ağaç üzerinden uçmak lazım. Şöyle etrafı çekmek istiyorum ben. Sanki manzara var gibi şu açıdan. Şöyle aşağıya doğru. Evet, suyun sesi geliyor. Aşağıda bir tane dere olsa gerek. Sesi de buraya kadar geliyor. Zaten bir şelale de varmış. Şelaleye doğru da gideceğiz. Orada da çekimler yapacağız. Önceliğimiz tabii ki mağara. Mağara içerisinde tarihi hakkında, oluşumu hakkında ve diğer ayrıntılar hakkında konuşacağız. Evet, mağara yoluna doğru gidiyoruz. Kazlar da peşimizi bırakmadı. Şöyle bir yol var.
Kazlar yine bizi uğurluyor.
Yalnız doğal ortam çok ha. Baksana tavuklar falan da orada otluyor, bir şeyler yapıyor.
Evet, şu merdivenlerden iniş.
İnelim bakalım. Şelale ne tarafta kalıyor acaba?
Şelale bu derenin devamında yukarıda. Bu yoldan devam edeceğiz.
Güzelmiş yalnız. Su var herhalde, baksana.
Evet, su var.
Maskeyi takmadık ya.
Ha doğru, ben almadım bile.
<laughs> Al sen maskeyi al.
Alayım.
Almadan olmaz.
Doğru, ben gideyim de.
Bir şey de diyebilirler çünkü ben
Bak şurası da güzel bak çekmek için.
şurayı da çekeyim. Vay vay vay. Çok güzel ya. Acayip bir doğa var.
Ben maskeyi alıp geleyim.
Tam da indikten sonra aklımıza geldi. Geleyim mi ben de? Evet, giriş kısmına geldik mağaranın. Burada bir gişe var şimdi. Ödeme yapacağız. Bilet fiyatları hakkında da bilgi vereceğim sonra size. Yalnız giriş değişik gözüküyor Burçet. Serinlik geliyor içeriden ha. Şöyle kendimi de çekeyim. Evet, soralım bakalım fiyatlar ne? Girişi yaptık. 3 Eylül 2020 itibariyle giriş ücreti kişi başı 5 TL. Ve maske çıkarılmasın diye tembih etti görevli. Şimdi gideceğiz. İçerideki sıcaklığa bakarsak hani kısa kollu tişörtle duruyorum şu an. Herhangi bir üşüme belirtisi yok. İnşallah böyle devam eder. Yeni girdiğim için belki böyledir ama pek üşüyeceğimi zannetmiyorum. Zaten bilgi olarak da yaklaşık 18 derece sıcaklık var diyordu. Gelmeden önce baktım ben burası hakkında bilgilere. Şöyle ışıklandırmalı yapmışlar. Işıklı yollar güzel görüntüler sağlayacağını düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Mağara hakkında da çekimler yaparken aynı zamanda anlatayım. Mağara 750 metre kadar uzunluğa sahip. 95 metre genişliğinde. 15 metre kadar yüksekliği varmış. Nem oranı da %90 diyorlar. O yüzden astım hastaları buraya çok geliyorlarmış. Hatta gelen hastalar normalde birkaç merdiven anca çıktıklarını söylerlerken burada 500 merdivende herhangi bir yorulma belirtisi hissetmiyorlarmış. Yani 500 merdivene kadar onları etkilemediğini söylemişler. Merdivenler yukarı doğru çıkıyor. Zaten tamamladığımızda 750 metre gittiğimizde 40 katlı binaya tırmanmış gibi olacakmışız. 3 milyon yıl önce bu mağara oluşmuş. İçinde sarkıt dikitler var. Sarkıtlar, dikitler 16 senede yaklaşık 1 santimetre kadar uzuyormuş. İçerisinde birçok yarasa var demiştin değil mi Burçet sen?
Evet, yarasalar. Birkaç tür yarasa yaşıyormuş burada. Onun dışında
Virüs mürüs kapmayalım. <laughs> Koronavirüs. <laughs>
buradakiler zararsızdır herhalde.
İyi, şurada biraz güçlü ışık var. Etrafı çekebileceğiz. Şöyle tavana doğru da çekeyim.
Kayaları.
Vay be.
Bak.
Bak yarasa sesi.
Evet.
Oğlum kaçalım buradan, saldırmasın.
Yok ya.
Vallahi yarasa var yani. Hakikaten şaşırtıcı.
Genelde bu tip yerlerde hep bir küçük göletler ya da dereler oluyor. Bakalım ileride karşılaşacak mıyız böyle bir şeyle?
Çıkabilir ileride belki sona doğru. Ama gerçi yukarı doğru gidiyor. Sona doğru çıkması biraz daha zor. Şuraya bak ya. Hakikaten müthiş. Kayalar, şeyler.
Çok soğuk değilmiş içerisi ya, ben boş boşuna giyeceğim.
Değil değil. 18 derece pek üşütmez dedim zaten. Sıcaklık hakkında da güncelleme yapayım. Girişte demiştim üşütmüyor diye. Hala ilerledik. Üşüme belirtisi yok. Yani üzerinize mont almanıza pek gerek yok. Yerler ıslanmaya başladı Burçetçiğim. Uzaklık olarak da İnegöl ilçesinden, Bursa'nın İnegöl ilçesinden yaklaşık 17 kilometre gidiyorsunuz. Hilmiye diye bir köy var. Oraya geliyorsunuz. Oradan da bir kilometre kadar ilerleyip mağaraya geliyorsunuz.
Öyle geçelim, yukarı çıkacağım.
Burçet ikiye ayrılıyor burada yol. Biz yukarı doğru gidelim. Tavana bak Burçet. Çok değişik. Bak burada dikitler var. 16 yılda bir santimetre uzuyormuş bunlar.
Evet.
Sarkıtlar, dikitler. Burada çekimler güzel çıkar.
Buralarda ben dönüşte çekeceğim burayı da.
Vay vay vay. Şuraya bak ya. Sular damlıyor gördüğünüz gibi tavandan. Böyle damlaya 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 yıllar boyunca sarkıtlar, dikitler oluşuyor. Şaheser gibi, sanat eseri gibi. Çok çok etkileyici. Çetçiğim, ne düşünüyorsun mağara hakkında?
Efendim? Mağaradaki bu sarkık dikitler, bu oluşumlar gerçekten etkileyici, film sahnesi gibi yani şu.
Hı hı. Etkileyici değil mi? Hakikaten film sahnesinde gibiyiz.
Yani
Görsel efektle yapmışlar gibi değil mi?
evet. Renkler çok güzel.
Oo, şuraya bak mesela.
Mükemmel. Şuralar falan.
Ya kesinlikle Türkiye'de görülmesi gereken bir yer. Bursa'ya gelirseniz kesinlikle buraya uğrayın derim. Oylat Mağarası gerçekten müthiş. Gittikçe dikleşiyor galiba. Az önce yol ikiye ayrılıyordu. Biz sağ taraftan gittik. Şu an sağ taraftan çekim yapıyoruz. Burada dik bir yere geldik. Oldukça dik. Geri dönüp sol taraftan da çekimlere devam edeceğiz. Sol tarafa da girelim mi sonra Burçet? Bayağı dikmiş burası ya.
Şöyle göstereyim. Çok dik ama manzara da bir o kadar güzel. Burçet, bayağı bir tırmanacağız gibi. Şöyle göstereyim. Aşağıya doğru görüntü inanılmaz. Şuradan çeksem daha güzel olacak gibi. Mustafa dinlemiyor. Çok meraklı bir çocuk. Sürekli yukarıya doğru çıkmak istiyor.
Kafayı da
Tebrik ederim Mustafa'yı. Baskılara dayanamadı Mustafa. Maskeyle çıkması birazcık insanı yoruyor. Ağızda maske olunca ister istemez. Evet, çıkarken mağara ikiye ayrılıyordu. Sağ taraf, sol taraf diye. Biz sağ taraftan gitmiştik. Sonuna kadar gittik. Şimdi sol taraftan devam edeceğiz. Bakalım burası nasılmış. O burası biraz daha dar gibi. Kafayı vuracağız vallahi.
çok uzun bir bölüm değil.
Kafayı da vuracak insan, bırak. İyi, gene görmeye değer yani. Değişik.
Dönüşü yapacağız.
İyi, burayı da çekmiş olduk. Gösterdik. Aman kafaya dikkat edelim de.
Diğer taraf gibi.
Türkiye'nin ikinci büyük mağarası. Değil mi Burçet'ciğim?
Evet, yani büyüklük olarak öyle diyorlar.
Öyle diyorlar.
Uzunluk olarak değil ama
Herhalde uzunlukla genişliği.
yani
95 metre genişlik, 750 metre uzunluk. Yoksa daha uzun mağaralar var. Ayvaini mağarası gibi. Evet, mağarayı sonlandırdık. Baştan sona çekmeye çalıştık. Hakikaten etkileyici bir mağara. Kesinlikle gelip görmenizi tavsiye ederim. Hani başka şehirden gelmeye bile değer. Bursa'ya geldiyseniz kesinlikle bu mağaraya uğramanızı tavsiye ederim. Burçetçiğim çok güzel. Evet Burçetçiğim, mağarayı tamamladık. Ne düşünüyorsun mağara hakkında?
valla mağara gerçekten görülmeye değer bir yer. Yani bu taraflara geliyorsanız mutlaka uğrayın. Güzel bir mağara. Büyük, geniş bir mağara.
Kesinlikle görmeye değer diyorsun yani.
Yürüme yolları yapılmış. Ancak biraz riskli tabii, çocuklar ve yaşlılar için tehlike oluşturabilecek diklikte ve kayganlıkta yerler var. Ama dikkatli olunursa kolaylıkla gezilebilecek bir yer.
Çok güzel. Girişi zaten etkiliyor insanı. Güzel bir yer olduğu belli.
Evet, girişi oldukça geniş.
Şelaleye doğru gideceğiz şimdi. Şelale buradan yaklaşık 4 kilometre uzaklıktaymış. Oraya doğru bir yürüyüş yapacağız.